Çatısı ayrılan hayvanı zaten biliyorsunuz hepiniz. Şimdi bunun tırnak bakımını alacağım. Kemerini de tamamen açacağım. Bakalım durumu ne olacak. Şu kemerden bayağı rahatsız oluyor. O ayağı, o tırnağında da sorun olduğu için yürümekte bayağı sıkıntı yaşıyor. Şimdi bunları da düzelttikten sonra inşallah hayvanın kondisyonu da tamamen yerine gelecek. Geç kızım, içeride zaten bakacağız sana. Yani çekerken böyle kemer ona sıkıntı yaratıyor. Çatısı tamamen düzeldi diyebiliriz. Koş koş da yine düş, tamam mı? Alışmış sağımdan yeme, yemden dışarıya falan sürekli o rutini yapıyor. Bir rahat dursa şöyle bacağını görebiliyorsanız. Hatta tramvayda da göstereceğim. Tırnağın biri havaya bakıyor. Diğeri yerde. Tamam, şimdi makineyi alayım. Yapılış esnasını çekemeyeceğim maalesef. Şarjım az. GoPro'nun da şarjı bitmek üzere. İşlem sonunda kemeri de açarken size göstereceğim zaten. Çık kızım. Tramvaya aldık. Şöyle bir detaylı göstereyim. Tırnağın durumu bu şekilde. Şu sağlam ama bu bozuk. Ön iki tırnakta da büyüme var. Şu anki sol arka ayağın ilk durumu bu şekilde.
Biraz çabuk olsam bu ayağı öyle tutmamak lazım.
Şimdi sakat olan tırnağı aldık. Ufak bir kanama oldu ama pek önemli değil. Şöyle yandan görünüşü de göstereyim. Zaten şimdi hayvanı indirip çıkaracağız. Diğer ayaklara bakmayacağız çünkü hayvan bayağı bir kendini sıkıntıya soktu. İyi yapalım derken daha kötü hale getirmek istemiyoruz. Kemeri takmayacağız şimdilik. Bir deneyeceğiz. Eğer kemersiz yürüyebilirse öyle devam edecek. Ama şu anki duruşa göre kemersiz gidemeyecek gibime geliyor. Şimdi bırakıp bakacağız. Ayağı yere indirdiğimizde de gördüğünüz gibi dümdüz basıyor mükemmel bir şekilde. Şimdi normalde kanamayı yapmazdım da çok fazla şekli değiştiği için mecburen ufak bir kanama oldu. Şimdi salıp kontrol edeceğiz. He? He. Hadi bakalım bir dene kendini. Hadi. Hadi lan. Ana bu benim ayağım mı diyor şu an. Şu an şaşırdı diyor, bu benim ayağım mı?
Bence açılır hocam bunun ayağı. Şimdilik iyi gibi. Şu an iyi gibi duruyor durumu. Diğer ayağı da alsaydım çok daha güzel olacaktı. Ama fazla zorlamak istemedik. Onunla bir iki hafta sonra eğer bir sıkıntı olmazsa diğer ayağı da alırım. Şu an oraya çıkarken düşmezse tamamdır. Sorun yok. Direkt zaten yeme gidecek. İşlem bu kadar. Demek ki neymiş? Çatısı ayrılan hayvan da düzelebiliyormuş. Bunu da bazı arkadaşlara not düşelim. Hadi kendinize iyi bakın.